Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Gönül dostlarımız, dünyanın her yerindeki gönül dostlarımıza sesleniyoruz. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Güzellikleriyle beraber geldi ve bize güzellikleri yaşatıyor. Bunlardan bir tanesi de infak etmek. Yani karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek insanlara, ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak. Bugün Tekne Orucunda Masallar programında infakı konuşacağız. Ne kadar güzel bir konu değil mi? Hadi bakalım başlayalım isterseniz sözü daha fazla uzatmadan. Bakalım infak bize ne anlatacak? Merhaba. Nasılsınız güzel gönüllü gençler? Efendim hepimizden hepinize gönül dolusu muhabbetler diliyoruz. Ramazan-ı Şerif'in bu güzel gününe eriştiren Rabbimize de hamd ediyoruz. İnşallah nice Ramazanlara erişmek hepimize nasip olur. Çünkü bu ayın güzelliğini tarif ederken büyükler, bilenler bu ayda yapılan bütün ibadetlerin diğer normal aylarda yapılan ibadetlere nazaran kat be kat üstün olduğunu ve sevabının daha fazla olduğunu söylüyorlar. Bunlar da bize verilmiş güzel müjdeler değil mi? Bugün infaktan bahsedeceğimizi söylemiştik size. İnfak yani karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek tasadduk etmek, vermek, bağışlamak manasında. İnfakla ilgili güzel bir kıssamız var. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin döneminde yaşanmış bir hadiseyi hikayeleştirerek anlatacağım ben size. İnşallah hem biz hem de siz faydalanırsınız efendim. Kıymetli dostlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biliyorsunuz indirildiği, geldiği, yaşadığı bölgede, peygamber olarak vazifelendirildiği bölgede çok büyük meşakkatler çekmiş, çok sıkıntılar çekmiş ama asla yılmamış ve Allah'ın kendisine yardımıyla 23 sene gibi kısa bir sürede bir dünya devleti kurmuştur. Ordular dünyanın her tarafına seferler düzenlemiş, elçiler dünyanın her tarafına İslam'ı anlatmaya gitmişlerdir. Ancak kendisi gerçekten saraylarından, Bizans Kayseri'nin saraylarından bahsedildiğinde Hazreti Ömer'e dönerek istemez misin ya Ömer, dünya onların olsun, ahiret bizim olsun diyecek kadar sade ve çok mütevazı bir hayat sürmüş.
Tasadduk etmeyi sürekli tavsiye etmiş. Yani infak etmeyi sürekli tavsiye etmiş. İşte sahabe-i kiramdan Ebu Talha infakla ilgili, tasaddukla ilgili ayeti kerimeler indirildiği zaman bir an bile tereddüt etmeden hemen Efendimizin yanına koşturmuş çocuklar. Büyük bir heyecanla ya Resulallah, hemen Mescid-i Nebevi'nin, işte mescidin yanında Kabe-i Muazzama'ya yakın yerde benim 600 ağaçtan müteşekkil bir hurmalığım var. Onu Allah rızası için size infak ediyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz, tasarruf edebilirsiniz diyor. Şimdi hemen şunu belirtmek istiyorum. 600 hurma ağacının bulunduğu bahçe o gün de çok kıymetli, bugün de çok kıymetli. Yani gerçekten insanın dünyalık olarak elde edebileceği çok önemli, çok güzel bir yer. Ebu Talha bu 600 hurma ağacından müteşekkil bahçesini Allah Resulüne infak ediyor. Yani karşılığını sadece Allah'tan beklemek kaydıyla, dünyalık herhangi bir karşılık talep etmeksizin sadece Allah rızası için tasadduk ediyor, infak ediyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talha Hazretlerine dua ediyor. Ebu Talha Efendimizin yanından ayrılıp bahçesine geliyor. Bahçenin kapısından girmeden içeriye bakıyor ki hanımı her zaman oturdukları bir ağacın altında oturmuş, işte bir şeylerle meşgul. Hanımına sesleniyor. Ne yapıyorsun diye. İşte bahçede oturuyorum, görüyorsun diyor, her zamanki oturduğumuz yerde. Sen de gelsene diye çağırıyor hanımı Ebu Talha'yı. Hayır diyor, ben gelemem. Neden diye soruyor hanımı. Artık bu bahçe benim değil, o yüzden gelemem. Hanımı şaşkınlıkla nasıl yani diyor. Ben bu bahçeyi karşılığını sadece Allah'tan beklemek kaydıyla Resulullah'a infak ettim. Bu bahçe artık Resulullah'ın kontrolünde, o nasıl isterse öyle tasarruf edecek. İstiyorsan sen eşyalarını topla ve benim yanıma gel. Ben sahip olmadığım bir bahçeye artık girmem diyor. Hassasiyeti görüyorsunuz değil mi? Hanımı büyük bir heyecanla hemen eşyalarını topluyor ve eşinin yanına gelerek diyor ki, ey Ebu Talha, Allah ve Resulü senden razı olsun. Ben de ne zamandır bu bahçeyi infak edebilir miyiz diye düşünüyordum ama senden çekindiğim için soramıyordum. Sen ne güzel yürekli bir insansın. Sadece karşılığını Allah'tan beklemek kaydıyla bu kadar büyük bir bahçeyi infak ettin ya, ne mutlu bize diyerek sevincini dile getiriyor. Sevgili çocuklar, infak etmek, Allah rızası için verebilmek, karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek Bir şekilde tasadduk etmek, ihtiyaç sahiplerine vermek çok güzel bir duygu. Tabii ki hepimizin 600 ağaçlık hurmalığı yok ya da o kadar büyük imkanları elbette ki yok. Elbette imkanı olanlar veriyorlardır ama sadece bu kadar büyük tasadduk etmek şart değil. Cebimizde ne varsa bir tek hurma bile olur. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hurmayla bile bir Müslümana iftar ettirmenin güzelliklerini anlatıyor bize. Yani Allah rızası için verebileceğiniz gücünüz neye yetiyorsa, eskilerin ifadesiyle künhünüzce, yani gücünüz yettiğince verebilirsiniz. Yeter ki karşılığını sadece Allah'tan bekleyin. Dünyalık herhangi bir karşılık ummadan infak edin. Allah verenlerden kılsın çünkü Allah cömerttir, cömertleri sever. Hadi bakalım, bugünlük süremiz bu kadar. Yarın yine güzel ve farklı bir konuda buluşacağız. O vakte kadar hoşça kalın.